Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Size bugün öyle dehşet bir bilgi vereceğim ki duyduklarına inanamayacak, bunu herkese anlatacaksınız. Banka kartlarını, kredi kartlarını bütün gün elinde, cüzdanında taşıyorsun. Diyelim ki cüzdanın veya kredi kartın kayboldu. Fark ettiğinde bir baktın ki hesabından on bin T L paranın hepsi çekilmiş, hesabın boşalmış. Başından aşağı kaynar sular döküldü. Şikayetçi olsan, hırsız bulunsa bile para çoktan yok olmuştur. Geri alamazsın. Bankanı arayıp kartını kapattırsan bile zaten hesabındaki bütün para çekilmiş. Giden gitti, en fazla hırsız ceza alır, yapılabilecek hiçbir şey yok. Sanıyorsan çok yanılıyorsun. İşte hayatın boyunca bilmen gereken en müthiş bilgilerden biri. Kanun diyor ki eğer banka kartın veya kredi kartın kaybolduysa yirmi dört saat içinde bankana durumu bildirip kartını kapattırırsan, unutma yirmi dört saat içinde bankanı araman gerekiyor. Hırsızlar bankadaki on bin T L paranı çekse bile sen bu zararın sadece yüz elli T L'sinden sorumlusun. Geri kalan tüm zararını, yani dokuz bin sekiz yüz elli T L'yi banka sana geri yatırmak zorunda. Size bu hakkı kanun veriyor. Bakın ekranda ünlü bir kredi kartı şirketinin sitesindeki açıklamayı görüyorsunuz. yirmi dört saat içinde haber verirsen yüz elli T L hariç geri kalan zarardan senin sorumlu olmadığını açıklamışlar. İçinden diyorsun ki sen kartını kaybettiysen bankanın suçu ne? Bankalar her şartta müşterilerinin güvenliğini sağlamak zorunda arkadaşlar. Bankalar bu tür olaylara karşı sigorta yaptırıp kendilerini zaten garantiye alıyorlar. Unutmayın, kartınız kaybolursa yirmi dört saat içinde bankaya bildirirseniz yüz elli T L hariç kalan tüm zararınızı bankadan geri talep edebilirsiniz. Bu muhteşem bilgiyi tüm sevdiklerinize gönderin. Videoyu kaydedip hesaplarınıza paylaşın. Herkes faydalansın arkadaşlar. Huzurla kalın.